Turgutlu Belediyesi Sanayi Çarşısı projesinde dükkanlar satışa çıkıyor. Belediyemiz vizyoner bir projeye daha imza atarak kentin katma değerini ve niteliğini yeniden yaratıyor. Toplam on yedi bin sekiz yüz metrekare inşaat alanı bulunan Sanayi Çarşısı projesinde yirmi iki adet prefabrik iş yeri tasarlanıyor. Sanayi Çarşısı projesinde dört adet iş yeri on sekiz Ekim Salı günü saat on birde Belediye Encümen Salonu'nda satışa çıkıyor. sıfır iki, sıfır üç, yirmi ve yirmi bir nolu bağımsız dört adet iş yerinin kapalı teklif arttırma usulü ile satışı gerçekleştirilecek. Eski Manisa yolu cephesine bakan sıfır iki ile sıfır üç nolu iş yerlerinde zemin kat ve asma kat bulunuyor. sıfır iki ve sıfır üç nolu her bir iş yerinin alanı ise beş yüz doksan beş metrekare olarak belirlendi. Hal cephesine bakan yirmi ve yirmi bir nolu iş yerleri bodrum kat, zemin kat ve asma katlı olacak şekilde tasarlandı. yirmi nolu iş yeri dokuz yüz seksen dokuz metrekare, yirmi bir nolu iş yeri ise dokuz yüz seksen dört metrekare büyüklüğünde dizayn edildi. Sanayi Çarşısı projesinde satışa çıkacak olan dört adet iş yerlerinin ihalesi Turgutlu Belediyesi Facebook hesabından canlı yayınlanacak. Turgutlu yatırımla güçleniyor. Sen de bu fırsatı sakın kaçırma. Tıkır tıkır çalışıyoruz, teker teker tamamlıyoruz.